Herkese merhaba, ben Banu, kanalıma hoş geldiniz. Ee, siz daha önceki videolarımda sizlerden gelen soruları cevaplamaya başlamıştım. Umarım izleyenler için ve soru soranlar için de faydalı olmuştur. E, tamamlayamadım hepsini. Böyle videolarla e, çekip tamamlamayı düşünüyorum. Bugün e, yine birkaç tane soruyu cevaplayacağım. E, ilk soruyla başlayalım. İlk soruyu Elif Saygılı sormuş. Demiş ki Banu Hanım merhaba, ben daha insan kaynakları firmalarında ön büro sorumlusu olarak görev yaptım. E, işimi severek yapıyordum. Bazı talihsizliklerden dolayı ayrılmak zorunda kaldım. Bu alanda birçok sertifikam mevcut. Nasıl iş bulmayı hızlandırabilirim? Ne tavsiye edersiniz demiş. E, şimdi Elif'ciğim aslında e, böyle çok dünyayı yeni baştan keşfedecek bir tavsiyede sana bulunamayacağım. E, bu süreci sen hızlandıramazsın çünkü. Elinden geldiği kadar sana uygun olan tüm ilanlara başvuruda bulun. Kendi profiline uygun olan tüm ilanlara. E, bu arada e, insan kaynakları sitelerinde hepsinde C V'nin olsun. Bunlar neler? Kariyer nokta net, secret C V nokta com, e, eleman nokta net, yeni bir iş nokta com, LinkedIn. Bunların hepsinde e, bu videoyu izleyen herkes için geçerli. Eğer bir profiliniz yoksa oluşturun. E, ve en fazla dönüşü hangisinden sağlayabildiğinizi düşünüyorsanız şayet ona da ilk başta ona ağırlık verin. Oradaki e, iş ilanlarına başvuruda bulunun bu sitelerden. Ha, bazılarından e, hiçbir dönüş alamayabilirsiniz. Bu arada ben bu yorumları da okuyorum. Özellikle LinkedIn'de e, çok güzel yorumlar yapılıyor bu konuda. Maalesef arkadaşlar e, siz başvuruda bulunuyorsunuz. E, firmalar bunları görüntülüyor ya da görüntülemiyor. Dolayısıyla adaya da zaten cevap geliyor. Özgeçmişiniz görüntülendi ya da e, başvurunuz alınmıştır gibi. Özgeçmişiniz görüntülendi e, mesajını almadığınız, o ibareyi görmediğiniz zaman maalesef özgeçmişiniz, e, siz o ilana başvuruda bulunmuş oluyorsunuz ama özgeçmişiniz o İ K'cı tarafından ya da o pozisyona kim bakıyorsa onun tarafından e, görüntülenmemiş oluyor. Dolayısıyla e, Ali Veli Hasan Hüseyin, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa sizin kim olduğunuzu bilmiyor. Sadece bir başvuru geldiğini biliyor. E, dolayısıyla insan kaynakları e, kişisinin e, bu ilanda on tane başvuru varsa, yirmi tane başvuru varsa tık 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 hepsini tıklayıp e, açıp bakıp uygun olanları kısa listeye alıp telefonla mülakata davet etmesi gerekiyor. E, dolayısıyla bu süreci hiçbir aday hızlandıramaz. Hem bu arada bir sürü başvuru alan ilanlar da var. Örneğin beş yüz, yedi yüz, bin e, ki bunları da gene görürsünüz. Örneğin kariyer nokta net'te aşağıda e, başvuru kaç kişi başvurmuştur diye bir sayı var. LinkedIn'de de bu sayı var arkadaşlar. Görebiliyorsunuz zaten. Hani benim başvurduğum ilana benimle birlikte kaç kişi başvuruda bulunmuş? beş yüz kişi mi? bin kişi mi? Tabii ki sayı fazla olunca insan kaynaklarındaki o yetkililere de daha fazla e, görev düşüyor. Daha fazla zaman ayırmaları gerekiyor. Şimdi düşünün arkadaşlar, bir ilan açmışsınız ve buraya beş yüz kişinin C V'si gelmiş. Şimdi bu bir zamandır, bu bir efordur. Dolayısıyla her İ K'cının E, sağlıklı bir şekilde buna zaman ayırdığını lütfen düşünmeyin. E, bu da bir gerçek. E, sizin C V'niz ya da C V'ler, C V'lere ayrılan süre sanırım bir dakika bile çok lüks bir süre. Hızla taranır, gözden geçirilir. Uygun ise şayet o pozisyonun gerekliliklerini eğer sağladığını düşünüyorsa o İ K'cı, e, sizi bir kenara ayırır. E, görüşmek için, e, çağırmak için, davet etmek için ya da diğer adaylarla kıyaslamak için. Dolayısıyla e, bu çok uzun bir süreç, kısa bir süreç değil. E, bunu sen hızlandıramazsın. Lütfen C V'lere başvuruda bulunun, e, pardon, ilanlara başvuruda bulunun. C V'niz görüntülenmiş mi, görüntülenmemiş mi bunları da takip edin. E, ki hepimiz takip ediyoruz elbette ki. Gerek masanın diğer tarafında olanlar, gerekse adaylar. E, sana bunları söyleyebilirim. Birkaç tane sertifikan olduğunu söylemişsin Elif'ciğim. Çok güzel. E, ve başarılar diliyorum. Yolun açık olsun. Ee, söylediklerimi de dikkate almak suretiyle iş arama sürecinde sana başarılar dilerim. Bir diğer arkadaşın sorusu Selim e, Karabayır isimli bir arkadaşımız sormuş. Demiş ki iki yıllık İnsan Kaynakları Meslek Yüksekokulu mezunuyum. dörde tamamlamak istiyorum. Aynı zamanda İngilizce ve Almanca'da da kendimi geliştiriyorum. Yaşım yirmi iki. Size sorum iki yıl daha okumak zaman kaybı mı? <laughs> Elbette ki zaman kaybı değil. Lütfen e, tamamla. İmkanı olan herkes tamamlasın. Çünkü bu çok güzel bir şey. E, ön lisans mezunu olacakken lisans mezunu oluyorsun. Diplomanda da, e, C V'nde de e, kendin içinde başta büyük bir artı kazanmış oluyorsun. Bilmiyorum, dışarı sokaktan gürültüler geldi. Umarım yansımamıştır videoya. Ee, onun için bana göre benim fikrimi soracak olursan e, ki sormuşsun, ben de diyorum ki sana lütfen iki yıllıktan dört yıllığa tamamla. Hiçbir kayıp değil bu. Şimdi Zeki Çavuş'un sorusuyla devam etmek istiyorum. Demiş ki Uludağ Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri ikinci sınıf öğrencisiyim. İnsan kaynakları ile ilgili kitap almak istiyorum. Bu alanda kendimi geliştirmek istiyorum. Kimin kitabını önerirsiniz? Ayrıca makale gerçekten çok bilgilendirici olmuş demiş. Teşekkür ederim. Ee, şimdi kimin kitabını önerirsiniz? Aslında birçok insanın kitaplarını önerebilirim ben. Ee, daha önceki bir videomda da e, sizin hangi kitapları okumanızla alakalı bir video çekmiştim. Ona da bir göz atmanı rica ediyorum senden. Bu arada ben ayırdım. Birkaç tane kitabı burada e, ismen de söylemek istiyorum. Benim kütüphanemde olan kitaplardan. Bunlardan bir tanesi Ayşe Kocabacak ve Habibe Tosun'un Dünyaca Ünlü İşletmelerde İnsan Kaynakları Yönetimi Uygulamaları isimli kitapları. E, şimdi bunlar e, İnsan Kaynakları Departmanı dost mu, düşman mı, bilişim teknolojilerini İnsan Kaynakları Departmanları nasıl kullanıyor, İnsan kaynakları ile ilgili C E O'ların söyledikleri, farklı kültürlerin insan kaynakları yansımalarını o şirketlerde nasıl görebiliriz, e, kariyer gelişimi için yapılanlar gibi e, uygulamalar anlatılıyor bu kitapta. Bu benim kitaplığımda olan bir kitap.
Mesela bunun içerisinde neler var? E, şunlar var. E, birçok firmanın e, uygulamalarını anlatmış. Mesela Shell'in, e, Toyota'nın, e, bunları okuyabilirsiniz. E, ben çok faydalanmıştım. E, mesela başka neler var? General Motors'un, e, Samsung'un gibi. E, bunu önerebilirim size. E, İnsan Kaynakları Yönetimi uygulamaları. Bu birincisi. E, bu arada tabii ki bu soruyu soran Zeki'nin nezdinde tüm bu konuyu merak edenlere. E, bir diğer kitap ise Ümit Öztürk'ün e, Performans Yönetimi kitabı. Ben bu kitabı arkadaşlar çok e, iki bin on yılında, bakın bu arada ben her kitabıma şunu yapıyorum. Şurada gördüğümüz gibi adımı ve aldığım zamanı yazıyorum kütüphanemdeki tüm kitaplar için. iki bin on yılında edinmişim ben bu kitabı. Bu kitapta e, çok faydalı bilgiler var. Performans yönetimiyle ilgili. Performans yönetimini başlı başına ele almış. Hoş, şu anda performans yönetimiyle de ilgili bazı eleştiriler var. Artık performans yönetimi yok e, ve e, bazı tabii ki yurt dışındaki bazı e, firmalarda kavram olarak e, artık farklı şeyler var performans yönetimi yerine. Hatta performans yönetimi eski önemini de kaybediyor mu gibi konuşmalar e, ve fikirler de gündeme gelmişti. E, Dolayısıyla arkadaşlar insan kaynakları e, da gelişmek ve büyümek isteyen sizler için e, bu önemli. Dolayısıyla bir e, kavrama karşıt bir kavram olduğunda dahi evvela bunu doğru yorumlayabilmek için o kavramın ne anlama geldiğini biliyor olmak gerekiyor. Dolayısıyla her ne kadar hakkında eleştiriler de olsa performans yönetimiyle ilgili şu anda gündemimizde yirmi birinci yüzyılda onun yerine başka şeyler de ikame edilmesi düşünülüyor, konuşuluyor ve uygulanıyor dahi olsa sizlerin performans yönetiminin ne demek olduğunu bilmeniz en önemli noktalardan bir tanesi. Bir diğeri, daha önceki videomda da ben bunu öneri olarak size sunmuştum. Çünkü çok beğenerek okudum. E, ve lütfen e, sizler de e, buna göz atın. Kariyer yönetiminde, e, kariyer yönetimi sırları, e, insan kaynaklarında gelişmek e, ve büyümek için gene benim önereceğim kitaplardan bir tanesi. Kariyer hedeflerinizi nasıl belirlersiniz? Heyecan verici bir kariyer planını nasıl yaparsınız? İdealinizdeki iş için e, uygun musunuz? Mükemmel bir iş görüşmesi nasıl gerçekleştirebilirsiniz? E, fark edilip terfi almak için ya da kendi işinizi kurmak için neler yapmalısınız? Gene bunlar bu kitapta yazıyor. Onun için bunu da öneriyorum. E, bu soruyu soran Zeki Çavuş'un nezdinde bütün bu e, konuyu merak eden insanlara. Bir diğer kitap ise e, Kariyer iki nokta sıfır. E, bu sevgili Cengiz'in kitabı. E, Cengiz Çatalkaya'nın da bir blogu var. E, belki takip edenleriniz vardır. E, kariyer nazik bir konudur ve herkes mutlu olacağı bir çalışma hayatının peşindedir diye yazmış. E, Cengiz de bir İ K profesyoneli. Dolayısıyla Bu kitapta da e, size yararlı olacak birçok bilgi edinebilirsiniz. E, örneğin kariyer sitelerinde iş ararken nelere dikkat etmelisiniz? Network nasıl yapılır? E, C V e, altı saniyede mi incelenir, dört dakikada mı? Ki bir önceki e, soruya cevap verdiğimde size kısaca bahsetmiştim. Cengiz de bu konuyu ele almış. Üniversite öğrencileri kariyerlerini nasıl yönlendirmeli gibi. Dolayısıyla gene insan kaynaklarında gelişmek isteyen e, sizler için e, ve de merak edenler için güzel bir kitap. Lütfen e, alın okuyun. E, son kitapta e, Yeni İK e, kitabı benim kütüphanemden önerebileceğim. E, bu e, sektör içerisinde bilindik bir isimdir. E, sevgili Profesör e, Doktor Acar Baltaş. E, değerli kitapları var. Türk Usulü Yönetim kitabı da mesela çok güzel bir kitaptır. Ben bu kitabı da e, şöyle e, bakın e, ne zaman edinmişim? Şubat iki bin on ikide edinmişim. E, bu kitapta da e, İK ile ilgili e, kurumun İK süreçlerini e, mükemmelleştirmesi, nasıl mükemmelleştireceğinden tutun da tüm İK süreçleriyle ilgili detaylı bilgiler veriliyor. E, okumak e, ve faydalanmak sizlerin elinde. İnsan kaynağı nasıl harekete geçirilir? Yani motivasyon kısmı, e, etik hususu, e, yetkinlikler noktası, işe alım, performans değerlendirme, değerlendirme merkezi, eğitim. Bunların her birini Profesör Doktor Acar Baltaş bu kitabında bölüm bölüm açıklamış. Ben elbette ki bu kitaplar birkaç tane kitap. Size bu soruda cevap olarak vermek istediğim çok kıymetli başka kitaplar da var. Çeşitli yazarların ulusal, uluslararası, yani yerel uluslararası. Bu nedenle sizler de boş zamanlarınızda ya da uygun zamanlarda D N R ya da Remzi gibi ya da başka türlü kitap evlerinden gidip bakıp neler çıkmış, neler var, iş ve yönetim kategorilerinde neler var, kişisel gelişimde neler var. Bunların e, hepsini şöyle bir raflardan karıştırabilirsiniz ve mutlaka kendi zevkinize uygun, kendi e, algınıza uygun, sizi çekecek bir kitap bulacaksınızdır. Çok güzel bir şeydir çünkü. Mutlaka kendinize zaman ayırıp e, bir karıştırın kitap evlerindeki rafları. E, benim önerdiklerimden de e, çok daha fazla kitaplar bulabileceksiniz. İnsan kaynakları ya da kariyerle ilgili ya da yönetimle ilgili. Bugünkü videomda da sizlerden gelen soruları gene cevaplamaya çalıştım. Yapamadım şöyle. <laughs> Ee, sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalıştım. Devam edeceğim. Ee, eğer ilginizi çektiyse şayet e, abone olmayı unutmayın kanala e, ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Twitter'dan, Facebook'tan, LinkedIn'den. Bunların hepsi zaten e, blogumda da var. banu cakar nokta com. İletişim adreslerimi de zaten aşağıdaki kutucukta gayet rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gelişim yolculuğunuz her zaman sürsün. Sevgiler, hoşça kalın.